Arkadaşlar hepsi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Oh yeah! Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz ve Barley'i önceki videomu izleyenler bilir. Barley'i arkadaşlar bu altın kostüm almıştım. Şimdi de Barley'i arkadaşlar yüze kasacağız ve yorum önceki videonun yorumlarını hiç kimse yazmadı buradan ne alacağımı. O yüzden arkadaşlar şimdi buradan şöyle bir karakter alacağım, seçeceğim. Dynamike. Ya Dynamike ya Daryl ya da Carl alırım arkadaşlar. Daha ama Daryl'ı eledim arkadaşlar şu an kendi kafamdan. Ee, Dynamike'la Carl arasındayım. Bence Dynamike arkadaşlar. Dynamike alacağım. Dynamike kasarız. Öyle. Aynen. Şimdi çok mu ileri gittik? Aynen buradan ilerleyelim işte. Ve buradan da yüz kredi alacağız şöyle. Evet, iyi ilerliyoruz bakalım. otuz iki istiyor. O zaman hadi arkadaşlar başlayalım kasmaya. Arkadaşlar şu an başladık yani ama bunları ben Barley'i iyi oynayamıyorum bu arada. Ama bir şekilde yüz kupaya kasacağız bugün bu Barley. Bu arada arkadaşlar bir dahaki videolarda Eymen'le Zeynep'in de yanımda olmasını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Ta ama Eymen arkadaşlar yanımda olamayacak bir dahaki videolarda. Çünkü arkadaşlar ee, Eymen'in video falan çekecek Eymen. İşi var yani anlayacağınız Eymen'in arkadaşlar. Ama Zeynep'le videolar gelebilecek her zaman. Tabii ki bazen dinletemiyorum arkadaşlar kendimi. Direkt başladı arkadaşlar herkes. Ben de şuradakinden neyse şu kutuları alalım. Arkadaşlar Barley oynamak gerçekten çok zor bu arada. Yanınızda bir arkadaşınız olursa kazabilirsiniz yani. Onun dışında, dışında kasmak zor. O, o kesecek beni oraya gidersem de. Şöyle yapayım. Arkadaşlar hesaplaşmadayız. Şu an hesaplaşmadayım yani. Büyük ihtimalle öleceğim. Oo kazandım. Birinciyiz arkadaşlar. Yenildim mi? Hayır, o kazandım. Evet arkadaşlar on kupa kazandık. Yeni maçtayım. Şu an kutu topluyorum arkadaşlar. Burada da var iki tane kutu. Frank'ı aldılar arkadaşlar. Şurada hesaplaşmaya kaldım şimdi. Hop. Hadi.
Evet arkadaşlar yine birinciyiz. Bakalım kaç kupa aldık. on kupa aldık. Oh yeah, on kupa iyidir. Yeriz yeriz. Devam ediyoruz. He bu arada bir şey söylemeyi unuttum arkadaşlar. Ben şu görmüş olduğunuz nasıl durun göstereyim ben şöyle. Olmuyor ki. Arkadaşlar ben e, bir önceki videomda yorumlara yazın alayım dedim. Ama siz hiçbir şey demediğiniz için oradan bu karakteri al, Dynamike aldım. Hani şuradan istediğiniz karakteri seçebiliyorsunuz ya arkadaşlar. Bu taraflardan. Onlardan Dynamike aldım ben. Hadi baş. Yani demek istediğim bir dahaki videoda Dynamike'la falan da kasabiliriz arkadaşlar. Böyle böyle bütün karakterlerimizi ilk yüz kupa yapacağız şu an elimizde olan. Yani bütün olmasa da bir bin kupaya şöyle çıkartalım en azından. Devam ediyoruz. Arkadaşlar hesaplaşmadayız. Öleceğim. Hop. Çok pis saldırıyor. Kaçma. Evet orada kal. Evet ve orada kaldı, yendim. Bir kere daha yenmiş olduk. kırk dokuz kupaya yükselttik bu sayede. Hop şuradan da şunları aldık mı devam edebiliriz demektir. Başladık tekrar arkadaşlar. Bu arada Eymen de videolara başlıyor yakın zamanda. Onun da videolarını izlemeyi unutmayın ve Kerem'in de bir hesabı var. O yedinci olduk arkadaşlar. Artı bir bu. A elliye tamamladık. Tamamdır, bu da bir şey. Arkadaşlar Eymen de başladı arkadaşlar şey atmaya. Yani başlayacak videolar atmaya birkaç güne. Yani Eymen'i de takip etmeyi unutmayın. Onda güzel videolar gelecek. Aynı zamanda benim Eray Korkmaz kanalıma da gitmeyi unutmayın. Bu Eray Korkmaz iki. Şu an Eray Korkmaz ikidesiniz yani. Eray Korkmaz kanalında en son hayvanat bahçesi vlog video çekmiştim. A V M'ye falan gitmiştik. Öyle videolar gelmeye devam edecek arkadaşlar. Siz beni takip et, beğendiğiniz sürece videolarımı. Çok uğraşıyorum arkadaşlar bu videolar için bu arada. Böyle kamera dışından gördüğünüz gibi değil yani, uğraştırıyor. O yüzden bir like'ınızı, bir beğeninizi, bir abonenizi alırım arkadaşlar. Teşekkürler. Arkadaşlar hesaplaşmaya kaldım yine. Şurada bir yerde olması gerekiyor adamın. Nerede, ben bir bulayım onu. Bu arada Eymen'in hesabının ismi Eymen Hocalar. Kerem Yağız'ın da hesabı var. Kerem Yağız diye. Şey yok yani okusunu yazarsanız işte Kerem Yağız diye söyleyemedim çıkar.
Ee, Zeynep ve benim kardeşimin ismi de Zeynep. Zeynep Korkmaz diye hesabı var. Hepimizi şimdiden takip ettiyseniz hepinize içten içten teşekkür ediyorum. Üstüme üstüme geliyor arkadaşlar bu patron. Patron Bebek diye bir çocuk filmi vardı, hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Onu hatırlayanlar yoruma yazabilir mi? İşte şu an o bu ona benzemiyor mu ya bu bebek hali? <laughs> Neyse devam edelim, biz en iyisi, çok saçmaladım. Yine çift hesaplaşmadayız arkadaşlar. Şuradaki sekiz bit vardı, onu aldım şimdi. Hop. Hop. Frank'le V S'deyim. Aldım Frank'i de. Aa, nasıl ölmedi o? Gel kaçma. Aa, can doldu ya. Hop. Hayır hayır, çok durdum çok durdum. Hop. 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 Yeneceğim arkadaşlar Frank'i, tamam. Gelemez. Ya biz böyle savaşacağız mı Frank sabaha kadar? Gel işte be dostum. Hop tamam, birinciyiz arkadaşlar. Kaç kaç kupa aldık bakalım. on kupa yetmiş bire yükseldik arkadaşlar. Arkadaşlar birinci olduğum bir maçta böyle size sadece birinci olup göstereceğim. Arkadaşlar yine birinci oldum. Kaç kupaya çıktık ve yüz kupa olduk arkadaşlar. Tam yüz kupayız. Bu videonun da bir videonun da arkadaşlar sonuna geldik. Bir dahaki videoda hangi karakterle kasmamı istiyorsanız arkadaşlar.
I'm only here for the trophies.
Aa bak yeni karakter aldık hatta arkadaşlar, Emz.
I'm only here for the trophies.
Emz'i de aldığımıza göre artık bu videoyu bitirelim. Şöyle yeni bir savaşçı açılıyor diyor. Ben Frank oynayamadığım için şöyle story seçeceğim. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki videoda hepinize görüşmek üzere. Bay bay.